Herkese selamlar ve iyi hafta sonları diliyorum. Skandal üstüne skandal başlığı verdim çünkü son derece normal <laughs> karşıladığımız skandallar her gün yaşanıyor ve hiçbir şey değişmiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Arda Kardeşler'in ve V A R ekibinin yönetimini çok beğendiğini az sonra size anlatacağım. Türkiye Futbol Federasyonu Mehmet, Başkanı Mehmet Büyükekşi ve yönetiminin ve büyük başkanlarımızın vizyonlarının sıfır olduğunun belgesini koyacağım. Başakşehir'in aslında ülkenin nasıl yönetildiğinin de bir özeti olduğunu anlatacağım. Kanalıma abone olun, beğeni ve eleştirilerinizi lütfen yollayın. Evet, Arda Kardeşler'le başlayalım. Dün sosyal medyada ismine en çok <laughs> tweet atılan isim. Ümraniyespor, Trabzonspor maçını yönetti. Üç tane penaltı verilebilecek pozisyon vardı. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu yetkililerinin yayınına katıldığı ve hakem değerlendirmesi yaptığı Digiturk'te, beIN Sports'ta üç tane hakem hocamız Bülent Hoca, Deniz Hoca, Lale Hoca iki pozisyona penaltı dediler. Ortalık yıkıldı. Yapay zeka atıyor ya hakemleri. <laughs> İnsan faktörü yok. Yapay zekaya çok eksik program yüklemişler. Çünkü beş haftada bir takımın maçına iki defa aynı hakemin gitmesi, aynı takımın iki tane deplasman maçına gitmesi falan, bunlar yanlış atamalar. Bir içeride yönetir, bir dışarıda yönetir. Ee, Arda kardeşleri bu yapay zeka zaten çok yıprattı. Bir Fenerbahçe maçı, bir Beşiktaş maçı, iki Trabzon maçı, hep A plus maçlar. Bünyamin Gezer hocamız dün sosyal medyasından kendi <laughs> yapay zekasının bu maça uygun üç tane hakem olduğunu söylüyor. Çünkü şampiyonluğa oynayan takımlar iyi hakemlerle oynamalı, az tartışmalı karar çıkmalı. Benim e, yapay zekama göre bu maça Mete Kalkavan, Zorbay Küçük ve Atilla Karaoğlan'dan biri atanmalıydı. Çünkü bu üç hakem hem Ümraniyespor'un hem de e, Trabzonspor'un maçını hiç yönetmemişti. Arda kardeşleri de korumak lazım yaklaşımında bulundu. Biz yapay zeka ile yapıyoruz, hiç kimse bizi eleştirmesin. Yok ya, o ne güzel dünya.
Şu yapay zekayı kaldırın, hurdalığa atın. Normal kağıtla kalemle düşünerek, e, şu atamalarınızı yapın. VAR hakemi ve AVAR hakemlerin ayrılmasının dünyada ilk olduğunu, skandal olduğunu, yanlış olduğunu, a, a, VAR hakemlerinin yetersiz olduğunu, maçı olmayan hakemlerimizin, faal hakemlerimizin, yardımcı hakemlerimizin VAR ve AVAR olarak görev yapması gerektiğini söylemiştim. Dinlemediler. Çünkü çok biliyorlar. Doktorasını yapmış olarak bu görevlere geldiler. Velhasıl kelam, dünkü müsabakada maçın e, VAR hakemi Özgür Yankaya'ydı. Arda kardeşlerin iyi maç yönettiğine şuradan e, hükme vardım. Türkiye Futbol Federasyonu'na göre. Hakemi Arda kardeşleri uyarması gereken, bunun için maç başına on bin lira alan, dünkü maçta görevli olan Özgür Yankaya bu pozisyonlarda muhtemelen e, Arda kardeşleri uyarıp ya hocam bu pozisyon penaltı gel bir bak demedi. Bunu demeyen e, Özgür Yankaya bugün Giresunspor Konyaspor maçında VAR görevi, AVAR görevi vermişler. Hikaye bu kadar. Arda kardeşler ve Özgür Yankaya Türkiye Futbol Federasyonu ve M H K'ya göre iyi maç yönetmişler arkadaşlar. Gelelim büyük bir skandala daha. Rezervlig başlatacağız dediler. Başlatmayın. Faydası olmaz dedik. Rezervlig başlatacağız. Çok güzel olacak dediler. Olmaz dedik. Ee, A takımdan bir gün sonra oynanmaz. Maliyet çok yükselir. A takımdan oyuncu vermezler. Ne varsa söyledik bildiğimiz. Almanya'dan örnek verdik, İtalya'dan, İspanya'dan örnek verdik. Pep Guardiola'nın sözlerini söyledik. Hayır dediler, biz yapacağız. Çok oyuncu kazanacağız, oyuncularımız oynayacak. Evet, bu oyuncuların oynaması lazım ama yan sana sahada değil, rekabetçi ortamda. bir Ağustos'ta rezerv lige başlıyoruz diye açıkladılar. bir Eylül'de rezerv lig bundan sonra oynanmayacaktır. U on dokuzda düzenlemeler yapacağız. Yakında da paylaşacağız dediler. Günah değil mi bu dört yüz tane çocuğa, onların antrenörlerine? Bir plan yola çıkarken bu bize ne kazandırır ne kaybettirir? Oyuncu kazanır mıyız? Maliyetini zorlanmadan karşılar mıyız? Falan hepsi masaya yatırılır. Uzmanlardan görüş alınır. Yani mesela Önder Karaveli'den, mesela Emrah Bayraktar'dan, altyapılarda koordinatör olarak çalışan, antrenör olarak çalışan isimlerden. Hayır. Bize göre olur kardeşim deyip başladılar. Olmaz dedik. Bir ayda iptal oldu. Ahmet Ağaoğlu çok istiyordu. Ahmet Nur Çebi çok istiyordu. Ali Koç istiyordu Kulüpler Birliği Başkanı olarak.
Bu ne rezillik kardeşim? Bu kararı kim verdiyse istifa etsin. Ama kaldırdık. Oldu. beş yüz bin lira, altı yüz bin lira kazanabilecek, rekabetçi ortamda oynayacak çocuklarımızın transferlerine de izin vermediler. Şimdi beş gün kaldı. Kulüp bulabilen bulacak, bulamayanın bir senesi daha çöp olacak. Sizin insanların hayatlarıyla bu kadar kolay oynamaya hakkınız var mı? Var. Çünkü hepiniz seçilmiş insanlarsınız. Siz ne yapsanız doğrudur. Yanlış yaparsanız canınız sağ olsun. Ne çok seviyorsunuz başkanım, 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 başkanım peşinizden dolaşanları, değil mi? Yazık değil mi bu çocuklara, bu çocukların ailelerine, o antrenörlere? Nasıl bir planlamadır? Siz hangi ehliyetle nereyi yönetiyorsunuz? Ben biliyorum ki Türkiye Futbol Federasyonu'nun içinden çalışan insanların muhalefet şerhleri olduğunu, onları niye dinlemiyorsunuz? Ne vereyim abime federasyonu adını koydum. Federasyon, kulüpler ne isterse oluyor. yedi yabancı olmaz kardeşim, sekiz olacak. Olsun. Bir yasa var. Yasaya rağmen harcama limitlerinin yüzde kırk esnetilmesi. Olsun. Bu arada Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu, çıkarttığınız yasaya Türkiye Futbol Federasyonu ve kulüpler ne kadar saygı gösteriyor, takip ediyor musunuz? Bence edin. Lafı olmaz. dört yüz tane çocuğun bir sene kaybedecek olması, bunlardan seksen doksan tanesi de milli sporcu, gelişemeyecek olması falan dert değil kardeşim. Onlar da iyi futbolcu olsaydı. Para mı harcayacağız onlar için? Hadi oradan. Gelelim bir üçüncü konuya. Bu hafta çok sıra dışı bir işlem oldu. Öfkesini yönetemeyen Emre Belözoğlu, Serkan Yetkin'le Cem Dizdar'ın programına bağlandı. Cem abi, senin benimle problemin olduğu için bu konuyu abarttığını düşünüyorum falan demiş girişte. Ben o kısmını görmedim ama e, Cem Dizdar'ın Sayın Belözoğlu <laughs> dediği kısımları gördüm. Neyse, biliyorsunuz Emre Belözoğlu e, diploması olmadığı için, prolisans eğitimini tamamlamadığı için UEFA tarafından sahaya çıkma kardeşim ya, sahaya yanaşma, kulübede otur diye uyarıldı. Çıkamazsın prolisans almadan dendi. Bunun üzerine de Cem Dizdar benim de çok yaptığım gibi bir sistem eleştirisi yaptı. Emre onu kişisel olarak algılamış. Ama öyle dramatik bir şey var ki ertesi gün Başakşehir Kulübü e, Emre Belözoğlu ile iki yıllık teknik direktörlük anlaşması yapmış. Şöyle diyor. Teknik direktörümüz Emre Belözoğlu ile figürlere lütfen iyi bakın, kişilere. Başkanımız Göksel Gümüşdağ ve As Başkanımız Mustafa Eröğüt'ün yer aldığı imza töreninde iki senelik sözleşme imzalanmıştır.
Devam ediyor. Burası çok önemli. Prolisans eğitim programının başlaması ile birlikte saha kenarında teknik direktör pozisyonunda yer alacak Emre Belözoğlu'na kulübümüzde başarılarının devamını diliyoruz. Prolisans eğitim programının başlaması ile birlikte. Vay vay. Neden? Çünkü eski federasyonda ne vereyim abime federasyonuydu. İlişkilerle şimdi UEFA diyor ki kardeşim diploman yoksa benim organizasyonumda saha kenarında oyuncularına direktif veremezsin. Ama Türkiye Futbol Federasyonu sen kendi ülkende ne halin varsa gör. Türkiye Futbol Federasyonu da buna sığınarak şöyle bir talimat değişikliği yaptı. Prolisans kursuna başlayan teknik direktör adayları kursu bitireceklerine söz verdikleri takdirde iki gözüm önüme baksın, anam avradım olsun bitireceğim, vallahi bak Kur'an üstüne yemin ederim şeklindeki sözlerin ardından söz verirlerse teknik direktörlerin tüm yetkilerine sahip olarak görev yapacaklardır dedi. Bundan da çok sayıda teknik direktör faydalandı. Şimdi ülkemizde on dokuz tane kulübün yedi tanesini prolisans eğitimini yapmamış kişiler yönetiyor. Çünkü kulüplerimiz böyle istiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nda çağdaş ülkelerden farklı bir uygulamayla bir devrim kovalıyor. Emre bunu kişisel olarak algılamış ama e, tıp fakültesi üçüncü sınıfta okuyan, yani tıp fakültesi birinci sınıfına başlayıp e, doktorluk yapan birine tedavi olmak, ameliyat olmak istemez. Cerrah olacağım, söz veriyorum. İyi, yap birader. Şimdi Emre Belözoğlu çok başarılı. Bir kişi fazla oynayan takım diye video yaptım geçen gün. Başakşehir bu zorlu maratona rağmen, çarşamba pazarlara rağmen yüz yirmi kilometre ligde ortalama koşu mesafesi kaydediyor. Hiç gol yemedi. Şampiyonluktaki diğer rakipleri Trabzonspor yüz on iki, Fenerbahçe yüz on bir, Beşiktaş yüz on bir, Galatasaray yüz on kilometre koşuyor. Emre'nin nitelikleri, Emre'nin ekip kurma becerisi, Emre'nin oyuncu üzerindeki etkisini konuşmuyoruz. Emre'nin ehliyeti yok. Çağdaş uygulamaları konuşuyoruz. Şimdi fotoğrafın önemi de şuradan kaynaklanıyor. Rahmetli abim derdi ki bir futbol, futbol üzerinden bütün ülkeyi okuyabilirsiniz. Bir müsabakaya gidersem ben e, süreçleri biraz izlersem ülkenin nasıl yönetildiğini söylerim. Kurallara göre mi, ilişkilere göre mi? O fotoğrafta Göksel Gümüşdağ var. Başakşehir'i Süper Lig'e çıkartan, şampiyon yapan, Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekilliği yapmış, Kulüpler Birliği Başkanlığı yapmış. U E F A'daki çok önemli görevlerdeki temsilcimiz gerçekten çok nitelikli Mustafa Eröğüt var ve Emre Belözoğlu var. Çok farklı futbol kültürlerinde yaşamış bir adam ama hepsi Antrenörlük diplomasına sahip olmayan insanların antrenörlük yapmasının doğal olduğunu söylüyorlar. İlişkiler yeter diyorlar. Ya kurallar var, onlara bakmamak lazım. Varsa eşimiz, dostumuz, varsa gücümüz biz yaparız diyorlar ve çatır çatır yapıyorlar. Üstelik Cem Dizdar'la tartıştıkları günün ertesinde mesaj veriyorlar. Alay ediyorlar. Tebrik ederiz. Sizler kazanan ve başarılı taraftasınız. Biz ehliyet lazım, eğitim lazım, insanların rol model olması lazım diyenler güçsüz taraftayız. Kimsenin umurunda bile değil. İşte hiçbirimizin şikayet etme hakkı yok. Aman efendim rektörün niteliği öyleymiş. En azından Göksel Gümüşdağ'ın, Emre Belözoğlu'nun ve sevgili Mustafa'nın öyle bir şey hakkı yok. Vay böyle öğretmen mi olur? Vay böyle bilmem ne mi olur? Arkadaş herkesi de her şey yapıyorlar falan dememek lazım. Şey aptal diyebilir miyim ben? Siz öyle mi diyorsunuz? İşte Van Basten, Van Nistelrooy, Van Hooijdonk. Bunlar salak olduğu için mi? Altyapı takımlarında çalışıyorlar. Takım çıkartmayı öğreniyorlar, psikoloji öğreniyorlar falan. Aptal herhalde bunlar. Bunlar oynarken hiçbir şey öğrenememiş. Bunlar dünyanın iyi, en iyi antrenörleriyle çalışmamış, en iyi altyapılarında eğitim almamış insanlar oldukları için bunların o eğitimi alması lazım ama bizler, Türkler çok özel insanlarız. Ey Türkiye Futbol Federasyonu, ne abi vereyim abime federasyonu. Ey kulüp başkanları, hepinizi tebrik ederiz. Bu yirminciliğin tamamı sizin eseriniz. Bu kötü ve beğenmediğiniz spor medyası yorumcularının tamamı da sizin eseriniz. Gurur duyun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.